Selam arkadaşlar. Bugün yine market alışveriş yaptık. Ananas. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar pomelo de aldık. Bakın. Bir tane de Hindistan cevizi. Ne kadar almışız? Bunların kesilişlerini de göstereceğiz şimdi size. Tatlarını da söyleyeceğiz. Hindistan cevizi arkadaşlar 4.95. 10 demiş geç. Pomelo arkadaşlar 11.95, 12 lira diyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Ananası kaç aldın Cafer? Ananas. Hindistan. Arkadaşlar ananas da en üstte 9.95 görüyorsunuz. Şimdi bunları deneyeceğiz.
Bu ne böyle ya?
Şimdi arkadaşlar.
Karpuza benziyor. Önce bir şu torbadan kurtulmamız lazım da bunu sıkı bağlamışlar.
Sıkı mı? İlk kez deniyoruz arkadaşlar bu meyveyi. Çin meyvesiymiş bu arkadaşlar. Araştırdığıma göre Çin'den geliyormuş bu arada.
Güzel sarmışlar.
Bakın. Üstüne bir tane daha ambalaj var. Güzel bir kokusu var. Ben koku alıyorum. Güzel arkadaşlar bir kokusu var gerçekten. Bir tabak koyalım altına. Cafer şöyle bir tabak koyalım. Kes bakalım. Arkadaşlar ilk kez aldık, bilmiyoruz. O yüzden kesme şeklimizi şey yapmayınız.
Güzel bir koku var.
Kokusu gerçekten enfes arkadaşlar. Bakın şöyle köpük gibi bir şey burası. Araştırdığıma göre mandalin portakal şeysi gibi dediler. Kokusu arkadaşlar müthiş bir koku var.
Öyle soyuluyor bakın. Köpük gibi arkadaşlar. Bakın.
Mandalinin büyüğü.
Köpük. Köpük gibi. Kokusu süper ama. Bakın köpük gibi. Cafer Bey soyuyor. Onları şuraya koyalım. Bir dilim çıkar Cafer. Gerisini soyma istersen. Arkadaşlar koku sardı içeri. Aynı mandalin portakal yediğimiz gibi. Ama kokusu biraz tuhaf. Alışık değiliz. Bakın. Bakın arkadaşlar. İçi de böyle boş. Cafer şunu bir şuradan kessene. Tadına bakayım. Arkadaşlar tadına bakıyorum. Arkadaşlar tadı acı. Tavsiye etmem yani. Acı bir tadı var arkadaşlar.
Yok, o kadar acı değildi.
Ben beğenmedim.
Biraz tuz yapmak lazım bence. Neyse bir tuz al gel.
Tuzladık arkadaşlar. Biraz tadı iyi gibi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi de ananasa geçeceğiz.
Şimdi koca. Şu.
Burasından kesiyoruz arkadaşlar. Evet, kesiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Marketlerde de kesiliyor arkadaşlar. Biz kendimiz kesmek istedik.
Göbek kısmı biraz sert.
Göbek kısmı sert oluyor arkadaşlar bunun. Cafer onu yuvarlak yuvarlak yapsana. Hani böyle sert olduğu için mi?
Neyse olur.
Bakın arkadaşlar kestik. Bu şekilde arkadaşlar kesilebiliyor. Gayet de kolay. Devam et istersen Cafer Bey. Tadına bakalım onun. Sen tadına bak. Arkadaşlar bu güzel. Arkadaşlar gayet de çok güzel. Ya bunu tercih etmem. Bu sanırım olmamış. Bakın. Çok da pahalı, almanıza gerek yok yani. Onun yerine ananas alın daha iyi. Bakın. Kokusu güzel. Biz tuzlu da denedik. Limon gibi olsun diye ama ya tadı güzel değil. Bunu da dikebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle çıkıyor buradan. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Dilim dilim. Göbeği de güzelce gitti arkadaşlar. Dur göbeğini doğru da yiyeyim bakayım. Gayet de güzel.
Göbek sert deseydi.
Hı?
Göbeği sert.
Göbeği sert arkadaşlar bakın. Yuvarlak gördüğün yer sert. Cafer Bey bunları da keselim.
Güzelmiş.
Devam ediyoruz arkadaşlar kesmeye.
Kolay kesilebiliyor arkadaşlar. Bakın. Fazla uğraşmadık. Zorlanmadık. Cafer Bey hangisi? Ananas mı? Bu aldığımız şey mi?
Ananas.
Ananas. Arkadaşlar Cafer Bey de ananas dedi. Onu almayın bence. Kesinlikle almayın. Bu arkadaşlar ananas. Devam. Bak eşim ikinciyi de aldı arkadaşlar. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.